Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, beni sorarsanız ben de iyiyim. Yine terasımdan size küçük bir video çekip paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi e, sesim düzelmiyor bir türlü, grip geçmedi. İnşallah geçer. Haplarımı içiyorum ama pek de faydasını görmedim. Bugün hava çok güzel. Böyle harika. Biraz rüzgarlı. Evet. Bir tane arkadaş <clears throat> bana yorum yazmıştı. Teşekkür ederim. Ee, daha çok ek diye. Ben de ektim. Ekmiştim zaten. Göstereyim. Ee, lahana fidesi ektim buraya. Böyle. Şuraya ektim. Bir de buraya. Lahanam da büyümeye başladı. Maşallah. Gülüm çok güzel oldu. Kekim tabii ki kış olduğu için yaprak açmıyor. Baharda inşallah. Burada da var bir tane kekiğim. Lahanalarım biraz rüzgardan yıpranmış ama inşallah düzelir. Maydanozumu geçen toplamıştım. Evet. Tabii ki yerim büyük olsa daha neler ekerim ama yerim küçük olduğu için bu kadar yapabiliyorum. Buna da şükür. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Hep beraber görelim. <clears throat> Perşembe günü pazardan kabak almıştım. <clears throat> Akşam güzelce yıkadım. Ondan sonra dilimleyip tencereye koydum. Ondan sonra üzerine altı bardak şeker koydum. iki yüz milim bardakla birlikte. Burada üç kilo kabak var. Şu an saat on iki gibi. Doktora gittik geldik. Yoksa sabah pişirecektim kabağımı. Bahçeli evlere gittik. Medikal Pol Hastanesi'nde eşimin randevusu vardı. Oraya gittik. Eve geldik. İşte şimdi dedim kabağımı pişireyim. Altında yakayım bu arada.
Aa, içine de karanfil koyacaktım. Dur, onu da unuttum. Şuradan alayım karanfilimi de. Markete gittik. Marketten aldım. Bir elimle telefonu tuttuğum için biraz zor oluyor. Şöyle yapayım. Şuradan makas alayım. Kamerayı biraz oynattım ama kusura bakmayın değerli takipçilerim. Şöyle yapayım. Düştü o da. iki, dört, beş tane karanfil koydum. Şöyle içerisine aygazın altını yaktım. Böyle. Şimdi kapağını da alayım. Böyle ağzını kapattım. <clears throat> Kaynamaya başlayınca kapağını biraz aralayacağım. Altını da kısacağım. Çok kısık olmayacak. Ee, pişince hep birlikte doku testi yaparız. Burada kameramı durdurayım.